Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanır bir yörelerinde. Miraca yol veren hız üstüydü. Bellidir kutsallığım şehir isminden. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzü sürmesine cevabı yaşayan dualar vardı. Şimdi çiftecikler varmaz yanıma. Müminde yoksun o tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşündüm. Götür Müslüman'a selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaktasın beni İslam diyordu. Mescid-i